Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte K-pop dinledim olacak video.
Kral Pop mu?
K-pop evet yani.
Kral Pop ne ya?
İşte BTS ve Blackpink'i dinleyeceğim, onları K-pop. Arkadaşlar peki siz böyle bildikleriniz varsa söylemeyi unutmayın adlarını, ben de onları dinleyeceğim. Arkadaşlar ben aslında K-pop'u ilk defa dinlemiyorum ve ben çok da seviyorum, çok da izliyorum.
Arkadaşlar Blackpink her yerde. Blackpink her yerde. Benim Among Us videomda bile Blackpink vardı.
Blackpink in the area.
Bir kişi Pink dedi.
Gördüm. Blinkiz biz, Blinkler.
Evet.
Evet.
Ben de.
Sevgilimin olduğu kulüp nerede?
Bak Blackpink.
Bu kim ya? Arkadaşlar bir de ben BTS'yi hiç izlemedim.
Marje Jose.
O doğru.
Ben ondan hesabını isteyeceğim.
BTS'yi hiç izlemedim. Çünkü çok hareketliler. Adlarını bile bilmiyorum.
BTS'ye biraz
<laughs> Hiç bilmiyorum.
oynatmayacak.
첫눈에 널 알아보게 됐어. 서로를 불러왔던 것처럼 내 혈관 속 DNA가 말해 내가 찾아 헤매던 너라는 걸.
BTS zaten Blink. Ay Blink demişim. Blackpink'in erkek hali.
Ama hiçbirine de oynatmayacak.
우리 만남을 과학의 공식 종교의 율법 우주의 섭리 내게
Böyle.
Hayır.
주어진 운명의 증거 너는 내 꿈의 증서.
Valla ben K-pop'un kaldırılmasından yana değil yani.
Take it, take it. 너에게 내민 내 손은 정해진 숙명.
Niye kaldırılıyor ki?
걱정하지 마 love.
Kimse bir zararı yok yani.
이 모든 건 우연이 아니니까 우리 완전 달라 baby. 운명을 찾아낸 둘이니까 우주가 생긴 그날부터 계속 무한의 세기를 넘어서 계속
Burada göremiyorsunuz ama hepimiz
우린 전생에도 아마 다음 생에도 영원히 함께니까.
Vallahi bağlanmış. Şu anda bu şarkıyı çok beğendim. Onun serisini bitireceğim.
모든 건 우연이 아니니까
Ama hiç de pek
운명을 찾아낸 둘이니까.
Oha.
I want it this love, I want it real love.
Ben bilgisayara kadar.
난 너에게만 집중해 좀 더 세게 날 이끄네. 태초의 DNA가 널 원하는데 이건 필연이야. I love us. 우리
Hayır. Hayır. İnterneti videonun yarısında kapatamazsın. Değil mi? Bunu yapamazsın.
그녀를 볼 때마다 책이 놀라 신기하게 자꾸만 숨이 멎는 게 참 이상해. 설마 이런 게 말로만 듣던 사랑이란 감정일까? 애초부터 내 심장은 널 향해 뛰니까.
Hepimiz coşmuş durumda dans ediyoruz.
하지 마
Bir şarkısı getirebilir miyim?
이 모든 건 우연이 아니니까.
Acaba
Ben bu reklamları ne yapayım?
diş şarkısı getirebilir miyim?
Ne?
Diş. Hayatta getirmem.
Bak buraya buldum. Ara, ara, aynen söyle.
Yapamadım adamının anası.
Yok, hayatta getiremem ben.
Yani.
우리 완전 달라 baby. 운명을 찾아낸 둘이니까. 우주가 생긴 그날부터 계속 무한의 세계를 넘어서 계속 우리 전생에도 아마 다음 생에도 영원히 함께니까.
Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim.
이런 건 우연이 아니니까.
Reklamları. Ne reklam ya? İnternet duruyor.
운명을 찾아낸 둘이니까. 돌아보지 마라. 운명을 찾아낸 우리니까. 후회하지 마라 baby. 영원히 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 함께니까. 돌아보지 my love. 이런 건 우연이 아니니까. 우리 완전 달라 baby. 운명을 찾아낸 둘이니까. 우연이 아니니까.
Bu arada arkadaşlar kardeşim ses
우연이 아니니까.
Uy. O zaman Blackpink'e geçelim. Kill this.
Ama ben hesabı geri vereceğim ha.
Tamam. İnternet yok.
Adamın hesabını çalıyorum, geri vereceğim.
Blackpink. Bu arada arkadaşlar yine
천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe. 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price. 이건 답이 없는 test. 매번 속더라도
딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해. Here I come kicking it out. 가장 독한 걸로 줘. 뻔하디 뻔한 그 love 더 내놔 바뀌면서 뭐 알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디만 더 like 해볼래 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변 같겠지만 you might not get in it. Look at me, look at you. 누가 더 아플까?
Arkadaşlar arkada takla arkadaşlar.
You smile. 누가 you are.
Birileri böyle takla atıyor, birileri zıplıyor.
두 눈에 눈물 흐르게 된다면 so sorry.
Abi
누가 you are. 나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love.
Yeah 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 yeah.
Yeah.
Pam pa pam pa pam pa pam.
Let's kill this love.
Pam pa pam pa pam pa pam.
Feeling like a sinner, it's so fire with him. I go woo.
I go, it's a crazy thank you, baby.
He said you look crazy, thank you baby, I'll eat onto you.
I'm messed
Got me all messed up. His love is my favorite, but you plus me sadly can be dangerous. Lucky me, lucky you, 결국엔 거짓말 we lie. So what, so what. 만약에 내가 널 지우게 된다면 so sorry. I'm not sorry. 나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 애써 눈물을 감춘 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love. Yeah.
Yeah.
Let's kill this love.
Abone geri vereceğim.
We all commit love that makes you cry.
Oh,
Oh, we're all making love that kills you inside. Yeah, we must kill this love.
come on,
Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this love, yeah, it's sad but true. Gotta kill this love.
Hayır.
Gotta kill. Let's kill this love.
Isla.
Değil mi? Arkadaşlar ben seni seviyorum.
Ne? Tamam arkadaşlar, ben videoyu kapatıp öldürüyorum.
Şey. Cici.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye.